Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Hafta sonumuzu değerlendirmek için bu İlimtepe bölgesi, Kocaeli'de bulunan İlimtepe bölgesinde hemen üst tarafta bulunan ormanlık alana hem gezi hem piknik yapmak için geldik. Şöyle ben size az çok şeyi göstereyim, bölgeyi göstereyim. Hemen arkamda Körfez Yarımca sahili bulunmakta. Hemen zaten arka arka bölgede Dubai Port var. Hemen yanında Tüpraş var. Burasının havası güzel aşağıya göre. En azından esinti var. Yani aşağıda sıcakta bir yanıyorsunuz. Buraya çıktığınızda bu size hafiften bir esinti geliyor. Yani hafta sonlarınızı değerlendirmek için, piknik yapmak için hem de yürüyüş yapmak için güzel bir bölge. Ailenizle gelip burada hafta sonlarınızı değerlendirmek için buraya gelebilirsiniz. Hem güzel bol oksijen almış olursunuz. Hem de ailenizle beraber buranın pikniğin tadını çıkartmış olursunuz. Şöyle arkamda ormanda hemen arkama döndüğümde şöyle ormanlık alandaki güzel villaları da göstereyim ben size. Hemen şurada gördüğünüz gibi güzel villalar var. Zaten şu bölge hemen insanların zaten ağaçların gölge ağaçlarının olduğu bir bölge. Güzel. Şimdiden herkese iyi seyirler. Şöyle size Körfez sahiliyle buluşturayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi seyirler. Görüşürüz. Şöyle size biraz da manzaraları çekeyim. Şöyle ormanı görüyorsunuz. Körfez sahiline.